Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Hocam biz 8. sınıf arkadaşlarımıza konu konu soru çözmeye devam ediyoruz.
Hı hı. Aynen.
Sanırım bugün konumuz asitler ve bazlar.
Aynen, asitler ve bazlar diyoruz. Ne kadar aslında eğlenceli bir konu. Bir kere anladıysak çok da kolay gelecek bir konu. Ben size güveniyorum diye de söylüyorum gençlere. Şimdi şöyle bir geriye döndüm. Ne hatırlıyorum asitler ve bazlarda? Biz maddeleri temel özelliklerine göre sınıflandırırken bazen asidik, bazen bazik, bazen de nötr özellikte olabileceklerini söylemiştik. Bir maddenin asidik ya da bazik olmasını içinde barındırdığı özel bazı iyonlar belirliyorlardı. Eğer içinde hidrojen iyonu yani H artı iyonu fazlaysa bu madde asidik, OH yani hidroksit iyonu daha fazlaysa bu maddenin bazik olduğunu söyleyebiliyorduk. Bir de asitler bazları ayırt etmek için, birbirinden ayırmak için ne yapıyorduk? Özel belirteçler, ayıraçlar kullanıyorduk. Bu ne olabilirdi? En temel bildiğimiz şey turnusol kağıdı olabilirdi. Turnusol kağıdına asit çözeltisi etki ettiğinde ne yapıyordu? Turnusol hafiften kırmızı tonlarına dönüşüyordu. Eğer bazik bir maddeyle etkileşime girerse hafiften mavi, yeşil, mor tonlarına dönüşebiliyordu. Hatırlamak için ne demiştik? Asit kızartır, baz morartır demiştik. Sadece acaba turnusol kağıdımız mı vardı? Hayır, fenolftalein, metil oranj ya da çok basit bir örnekte, hadi bir de hatırlama videomuz vardı ya, böyle eğlenceli asit baz deneyi yapmıştık. Çok sıkıldıysanız açıp onu izleyin falan diye hatırlatmıştık diye düşünüyorum. Bir kez daha hatırlatayım, kafa dağıtmak için asit bazlarla ilgili bir ekstra videomuz vardı. Parantez içinde onu da anlattım, konuyu dağıttım, geri döndüm. Ne yaptık? Bir mor lahana suyunu bile belirteç olarak kullanabiliyorduk. Bu sorular bize nasıl çıkıyordu? Şu belirteç şu maddeyle böyle renk verir gibi açıklamalar geliyordu. Yani benim belirtecim turuncuysa metil oranj gibi, sarı olduysa veya kırmızı olduysa baz mı asit mi kiminle etkileşime girdi zaten temel bilgi olarak veriliyordu. Çok da böyle karmaşık ezber bilgileri Milli Eğitim bizden istemiyordu neyse ki. Peki devam ettim. Asit bazlarla ilgili özel bir çizelgem vardı, hatırlıyor musunuz? pH çizelgesi, pH cetveli. Bu pH çizelgesi 0 ile 14 arasında derecelendirilmişti ve tam orta yani 7 numara nötr özellikte su ya da tuz gibi maddeleri bize veriyordu. 7'den ne kadar uzaklaşıp da 0'a doğru gidersem asitlik gücüm o kadar artıyordu. 7'den ne kadar uzaklaşıp 14'e yaklaşırsam bazik olma özelliğim, baz gücüm o kadar artıyordu. Asitlerle bazları da birbiriyle birleştirdiğimizde nötrleşiyorlardı. Yani 7'ye yaklaşıp nötralleşme tepkimesi veriyorlardı. Yetti mi? Bir de asitler hani metallerle işte etkileşime girebiliyordu, hidrojen gazı çıkabiliyordu. O yüzden asidi metal kapta saklamamak gerekiyordu. Bazılar camı, porseleni falan çizebiliyorlardı. Böyle mermer herhangi bir şeye asit koyarsak zarar görebiliyordu. Mermer tezgaha limon koymaya da asit yağmurları, işte sanat eserlerini, tarihi yapıları, mermer heykelleri falan Zarar görecek şekilde etkileyebilir. Arabaların cilalarında bazen asit yağmurlarından dolayı lekelenmeler olabilir falan gibi de şeyler söylemiştik. Bunları bol bol soru çözdükçe zaten hatırlayacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Biz şöyle dönelim. Bu kadar hikayeyi anlatmak yeter. Birazcık pratiğini yapalım, bakalım ne kadar hatırlıyoruz görelim. Hadi buyurun. Şimdi ne yaptık? Dedik ki bromtimol mavisi diye bir ayıraç, belirteç kullanıyoruz. Bir bromtimol mavisini asit, nötr ve bazik ortamda incelemişiz ve demiş ki bize sarıdan yeşile, yeşilden de koyu maviye doğru bir renk geçişi gözlemlenebiliyor. Ne yapmıştık? 7 için nötr olduğunu söylemiştik bu malzemelerimizin. Ne yaptık? 0'a yaklaştıkça asidik gücün arttığını söylemiştik. 14'e yaklaştıkça da bazik gücün arttığını söylemiştik. Şimdi temel olarak bakıyorum, bana diyor ki KLM çözeltilerine bromtimol mavisi damlattık ve renkler sırasıyla yeşil, mavi ve sarı oldu. O zaman ne yaptım? Hemen aldım. Dedim ki burada ne gördüm? Yeşil gördüm. Yeşil gördüğüm anda ne olduğunu söyleyeceğim. Bakınız nötre yakın bir şey olduğunu söyleyeceğim. O zaman ben K'nin nötr olduğunu belirtebiliyorum. Küçük notlar almak bize avantaj sağlar seçenekleri gördüğümüzde incelerken. O yüzden üşenmeyin, minik notlar alın, soruyu garantilemiş olursunuz. Sonra elimde ne var? Mavi var. Maviyi gördüğümde ne demeliyim gençler? Bakınız sanki bazik özelliğim daha yoğunmuş gibi. O zaman baz olduğunu söyleyebiliyorum L'nin. M için ne söyleyeceğim? Sarı görmüşüm. Peki sarıda ne vardı gençler? Ne yaptım? Gittim baktım. A dedim ki asit özellik var. Hadi o zaman artık soruyu buna göre çözelim. Şimdi buna göre KLM çözeltileriyle ilgili bazı değerlendirmeler yapıyoruz. Hangisi yanlıştır, bir de hangisi kesinlikle yanlıştır diye bize sormuş. Şimdi bakıyorum. M çözeltisi kuvvetli asit, L çözeltisi kuvvetli baz olabilir miymiş? Bakayım. M asit, evet, L baz. Ama kuvvetli mi değil mi? Yani doğrudur cümle ama kesinlikle doğrudur dersek çok işaretlenebilir bir cümle olmayabilir. Yine de biz kesinlikle yanlış mıdır diyeceğiz. Hayır, kesinlikle yanlış değildir. Yani doğru kabul edip devam edeceğiz. L çözeltisi içinde bırakılan cam çubukta zamanla aşınma gözlenir. Ne biliyorum ben? L çözeltisi neydi? Bazdı. Bazlar ne yapardı? Camlara, porselenlere, seramiklere falan aşınma etkisi yaratırdı. O yüzden de zamanla aşınma gözlenir mi? Evet, gözlenir. Bu da doğru bir cümle oldu. M çözeltisi deniz suyu, K çözeltisi tuz ruhu olabilir. Deniz suyu neydi? Nötrdü. O zaman bakayım M nötr mü? M asit. O zaman direkt yanlışı yakaladım sanki. Bir de tuz ruhundan bahsedersem hidrojen klorür yani hidroklorik asit olduğunu biliyorum. K'nin nötr olması gerekiyor. Toptan bir yanlışlık durumu gördüm. İşimi garantiye alıyorum. Ne yapıyorum? Son seçeneğe de bakıyorum.
Bir de eğer hani tuz ruhunu hatırlamıyorsam deniz suyundan da bu çıkarımı yapabilirim. Eyvah ezberleyemedim diye panik olmayın. Bildiğiniz kısımdan da gidip doğruyu bulabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. K çözeltisi içindeki hidrojen ve hidroksit iyonlarının sayısı eşittir. Yani ne diyor bu arkadaş bize? Hidrojenle hidroksit eşitse asit baz gücü eşit. Yani bu arkadaş nötr. Bakayım aynen de öyleymiş. Ne oldu? Şimdi eminim ve gidip kesin yanlıştır deyip C'yi işaretleyebildim. Evet, ne yaptık? Rengarenk bir soruyla karşı karşıya geldik. Fen dersimizde asit baz özellikteki maddelerin bir araya getirilmesiyle ilgili bir deney yaptık. Dedik ki deneyin sonunda da bir limonun rengarenk hallerden acaba hangisi olduğunu bize sormuşlar, baktık. Şimdi bakıyorum, diyorum ki sodyum hidroksit çözeltisine fenolftalein damlattık. Çözeltinin pembe olduğunu gördük. Hazırlanan çözelti limonun her yerine enjekte edildi ve limonu ikiye kestik. Dadam, renkli bir şey çıkacak. Bir dakika, şimdi adım adım gidelim. Ne yaptık? Fenolftaleinle ilgili bir şeyler hatırlamalıyız. Fenolftalein bir belirteçti. Asitlerde renk değişimi gözlenmezken bazlarda ne yapıyordu? Parlak pembe, fuşya dediğimiz o renge dönüşmüş oluyordu. Şimdi bakıyorum. Ne yaptım? Sodyum hidroksitim var. Elimde şurada OH içeren bir şey gördüysem, sodyum hidroksit gördüysem ne diyeceğim? Ben bu arkadaşın bir baz olduğunu biliyorum diyeceğim. Sonra diyeceğim ki ben bu arkadaşa fenolftalein damlattım ve pembe rengi gördüm. Güzel. Yani ben fenolftaleinin renk değişimini hatırlayamasam da şuradaki şeyin, sodyum hidroksitin hidroksit içerdiği için baz olduğunu biliyorum. Bu durumda da pembe renk aldığında fenolftaleinin özelliğini de böyle bir hatırlamış oluyorum. Sonra limonun her yerine enjekte ettim. Limon suyu of olsa da yesek değil mi? Of ne güzel olur böyle ekşi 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 ağzı kamaşanlar yorumlarda buluşalım. Benim gibi sevenler ayrıca yorumlarda görüşürüz. Şimdi limon. Limonun ne olduğunu biliyorum ben temel olarak. Güzel bir asit olduğunu biliyorum. Ağzımdaki o ekşimeden, ekşi tattan asit özellik olduğunu hatırlıyordum. Peki bazik bir şey var. İçine ne yaptım? Asit özellikle bir şey ekledim. İkisini birbirine karıştırdım. Ne oldu? Asitle baz birbirini nötrleştirdi, nötral hale getirdi. Ya da belki asit miktarı daha çoksa ne oldu? Asidik özellik arttı. Fenolftalein tekrar renksiz hale kavuştu. Nötrleşme de olsa, tekrar asit özellik de artmış olsa fark etmez. Ne oldu? Biz burada diyeceğiz ki artık limonun içinde renksiz yani şeffaf bir görüntü elde etmeliyiz. Renksiz yani şeffaf olduğunda, saydam olduğunda ne olur? Mavi, turuncu veya pembeyi görmem. Ne yaparım? Limonun kendi rengi olan sarıyı görürüm ve bu soru bu kadar da kolaymış. Hadi işaretleyelim ve sonrakine geçelim derim. Asit ve baz maddeler birbiriyle karıştırılmadan temizlik maddesi olarak kullanılabilir. Genel kültür bilgisi olarak da konu anlatırken ne demiştik? Aman temizlik yaparken daha temiz olsun diye asidik ve bazik özellikteki temizlik maddelerini birbirine karıştırmayalım. Kendimizi zehirleyebiliriz, o gaz çıkışlarından sıkıntılar yaşayabiliriz. Kullanacağımız yüzeye de zarar verebiliriz. Ama en önemlisi tabii ki kendi sağlığımızdan olabiliriz. Karıştırılmadan kullanmaya dikkat. Yeliz Hanım, mutfağındaki porselen lavabo, çelik musluk ve mermer tezgahı temizlemek için NH3 yani amonyak ve HCl yani hidrojen klorür yani hidroklorik asit çözeltilerini kullanacakmış. Yeliz Hanım'ın mutfağında temizleyeceği bölgelerde aşağıda verilen temizlik ürünlerinden hangisini kullanması uygun olurmuş? Şimdi ben ne biliyorum? Porselen gördüğümde ne diyeceğim? Bazlarla etkileşime girebilir, bazlar porselene zarar verebilir. Yani porselen için baz kullanmamalıyım. Asit tercih etmeliyim. Çelik musluk bir metalden bahsettiysem asitlerle etkileşime girebiliyorlardı ve hidrojen gazı çıkışıyla yıpranabiliyorlardı. O zaman çelik muslukta da ben asit kullanmamalıyım. Yine aynı şekilde mermere limon bırakmamak hep böyle temel bilgidir ya, iyice aklımıza gelsin yansısın diye. Yine mermerde de asitle etkileşime girme ve aşınma görülürdü. Asit kullanmamalıyım, baz tercih etmeliyim. Ya da hatırlamak için buna asit, buna baz, buna da baz seçmeliyim diye de yazabilirim. O sizin tercihinize kalmış. Ben olmalı ve olmamalıları görmek için hepsini not aldım. Şimdi bakıyorum. Çelik musluk. Bakın sıralama da farklı bu arada. Aman ezberleyip de öyle gitmeyin. Teker teker nelerin yazdığına dikkat edin. Bazen bir soru kaybedebiliyoruz hızlı gidip dikkatsizlik yaptığımız için konuyu çok iyi bilsek de. Şimdi geri geldim. Çelik musluk dedim. Ne yapmalıyım? Bir baz kullanmalıyım. Asit kullanmamalıyım. Ne yaptım? Dedim ki burada amonyak var. Bu bir bazdır, olur. Hidrojen klorür olmaz. Amonyak olur, hidrojen klorür olmaz. Sonra mermere geldim. Mermer tezgah. Ne yapacağım? Bir baz kullanacağım. Asit kullanmayacağım. Elimde bir baz var mı? Var. Basit baz var mı? Var. Asit var mı? Asit var mı? Ve eledim. Porselenden bahsettim. Ne yaptım? Baz kullanmamalıyım. Asit kullanmalıyım dedim. Burada bir asit var. Burada bir baz var. Burada bir asit var. Burada bir baz var. Şimdi baktım neyi kullanabilirim diye şöyle seçeneklerimi inceledim ve A'nın doğru olduğunu gördüm. Kendimi tebrik ettim. Aferin dedim ve bitirdim.
Hocam bitti galiba.
Bitti, geçmiş olsun.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.